iki bin on yılında Fermi Gamma Işını Uzay Teleskobu, galaksimizin yapısıyla alakalı pek aşina olmadığımız bir keşif yaptı. Yani normalde evet biz evrenin en yıkıcı ve ekstrem fiziksel olaylarından gelen gama ışımalarını zaten tespit ediyoruz. Mesela nötron yıldızları, süpernova patlamaları veya kara deliklerin etrafındaki bölgeler bir gama ışınımı kaynağıdır. Ama iki bin on yılındaki gözlemde tespit edilenler galaksi merkezimizin hemen üstündeki ve altındaki balonvari bir bölgeden geliyordu. Hatta hesaplamalara göre bu kabarcıklar o kadar büyüktü ki her biri yirmi beş bin ışık yılı boyundaydı. Ve işin bir diğer ilginç yanı, bugün Fermi baloncukları diye adlandırdığımız bu yapılar henüz daha çok genç, birkaç milyon yıl yaşında. Ama sahiden kökenleri nereye dayanıyor? Büyük bir yıldız oluşumunun kalıntıları mı? Galaksimizin merkezindeki süper kütleli kara deliğin sebep olduğu patlamaların enkazı mı? Konuya başlamadan önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Ayrıca abone olursanız bize destek olabilirsiniz. Ben videoyu izleyenlerin temel fizik bilgisi ne düzeyde bilmediğim için önce bir gama ışını ne ondan bahsetmek istiyorum. Siz dilerseniz videoyu ileri sarabilirsiniz. Daha önce sık sık dile getirdiğim gibi ışığın hem dalga hem de parçacık özelliği bulunmakta değil mi? Peki dalga özelinde devam edersek nereye varırız? Tabii ki dalga boyuna. Çünkü ışığı karakterize eden şey odur. Keza dalga boyu kısaldıkça ışığın yani elektromanyetik dalganın enerjisi artar. Mesela dalga boyu büyük olan ışımalardan başlayalım. Pekala, önce radyo dalgası gelir. Ardından da dalga boyu kısaldıkça mikrodalga. Sonra kumandalarda kullandığımız kızılötesi, ardından dalga boyu biraz daha kısaldıkça da insan gözünün tespit edebildiği görünür bölgeye varırız. Işığın azalan dalga boyuyla birlikte de sık sık güneş ile ilişkilendirilen ultraviyole yani mor ötesi ışımalarla karşılaşırız. En sondaysa sırasıyla röntgende kullanılan X-ray ile bazen kanser tedavisinde yararlanılan gama ışımaları bulunur. Yani en enerjik ışıma gama ışımasıdır. Kaldı ki genel anlamda gama ışınları bizim için, hatta tüm canlılık için bir tehdit unsurudur. Çünkü gama radyasyonu iyonizasyon vasıtasıyla maddeye çok kolay bir şekilde nüfuz edip onunla etkileşime girer. Dolayısıyla düşük dozda dahi gama radyasyonuna maruz kalmak bazı hastalıklara yakalanma riskinizi arttırırken yüksek dozlar direkt ölümcül akut hastalıklarına sebep olabilir. Hatta dört yüz kırk üç milyon yıl önce dünyada gerçekleşen Ordovisyen kitlesel yok oluşta yine galakside bir yerde ortaya çıkan bir gama ışını patlaması ozon tabakamıza zarar vermiş ve canlıları yok etmiş olabilir. Tabii böyle bir iddiada bulununca hemen şu soruda cevaplanmalı. Evrenin bu yıkıcı ışınları nasıl ortaya çıkıyor? Bakın, normalde güneş gibi sıcak objelerden çıkan ve aşina olduğumuz ışık termal radyasyon olarak adlandırılır. Çünkü bu radyasyon tipi onların kendi içsel dinamiklerine, onların sıcaklıklarına bağlıdır.
Nesnelerin sıcaklığı arttıkça da yaydıkları ışığın enerjisi artar. Fakat şöyle bir gerçek var. Evrendeki mesela tipik bir gama ışını patlamasının termal radyasyondan kaynaklanması için o objenin yüzlerce milyar santigrat derece civarında olması lazım. Güneş çekirdeği ise sadece on beş milyon santigrat derece civarında. Yani kabaca aralarında yüz kattan daha fazla bir sıcaklık farkı var diyebiliriz. Ama işte problem ne biliyor musunuz? Evrende bu denli sıcak bir göksel nesnenin varlığı pek mümkün değil gibi. Dolayısıyla kozmozdaki gama ışını kaynaklarının termal bir doğasının olduğu pek düşünülmemekte. O halde soru şu, bu işin mekanizması ne? Ana konumuz galaksiler ve Fermi baloncukları olduğu için ben kendimi kozmik gama ışımalarıyla sınırlandırıp hemen birkaç fiziksel mekanizmayı sıralayabilirim. Örneğin parçacıkların çarpışması. Yüksek kinetik enerjili bir protonun bir başka proton veya atomik çekirdekle çarpıştığını düşünelim. Ne olur? Parçacık fiziğine göre ekstra birkaç şeyle birlikte piyon dediğimiz atom altı parçacıklar açığa çıkar. Ama bunlar kararsız parçacıklardır. Öyle ki kısa bir süre içerisinde gama ışınlarına bozunurlar. Veya bir diğer mekanizma madde antimadde yok etmesidir. Çünkü elektronla onun anti parçacığı pozitron ne zaman bir çarpışma gerçekleştirse evet birbirlerini yok ederler. Ama unutmayın, bu parçacıkların bir kütlesi var ve Einstein'ın bize gösterdiği üzere kütle aslında bir enerji formudur. Dolayısıyla elektron ile pozitron birbirini yok eder diyoruz ama ortaya da ekstra gama ışımaları çıkar ve enerji korunumu sağlanır. Üçüncül olaraksa radyoaktif bozunmayı söyleyebilirim. Gerçi radyoaktif bozunmayı illaki duymuşsunuzdur. Hani şu atomun çekirdeğindeki değişiklikler nedeniyle bir elementin başka bir elemente dönüşmesi mevzusu. İşte bazı spesifik koşullarda bu bozunmada gama ışını yayar. Ve tabii ki sonuncusu yüklü parçacıkların ivmelenmesi. Elektromanyetik teoriye göre ivmelenen yüklü parçacıklar ışıma yayar. Hatta gökyüzünün mavi olmasının sebebi de bu olaydır zaten. Azot molekülleri güneşten gelen elektromanyetik dalgayla önce salınır, sonra bir anten gibi elektromanyetik dalga yani ışık yayar. En çok da mavi rengini. İşte evrendeki bazı güçlü elektrik ve manyetik alanlar parçacıkları sürekli ivmelendirmektedir. İvmelendirme mekanizmasına göre de biz isimlendirme yapıyoruz. Mesela statik bir manyetik alandaki parçacık ivmelenmesi sonucu açığa çıkan ışığa sinkroton radyasyonu denir. Bir fotonun elektromanyetik alanından kaynaklıysa Compton saçılımıdır. Tabi daha farklı fiziksel süreçler de var ve genel olarak ivmelenme sonucunda gama ışını oluşabilir. Bu tamamen elektrik ve manyetik alanların büyüklüğüne bağlı. Yani öyle sıradan alanlardan bahsetmiyoruz. Örneğin bir nötron yıldızının etrafındaki manyetik alan dünyanınkinden trilyon kat fazla olabilir.
Fakat dikkat ettiniz mi? Saydığım fiziksel süreçlerin hepsi çok spesifik ve mikroskobik mekanizmalar. Yani şunu demek istiyorum. Örneğin nötron yıldızlarından gelebilecek bir gama ışını patlaması, evet belki manyetik alanlarla ivmelenen parçacıklardan kaynaklanabilir. Ama ortada daha büyük bir mekanizma olması lazım. O manyetik alanları ayarlayan, onlara şekil veren daha büyük ölçekte bir mekanizma. Mesela iki nötron yıldızının çarpışması gibi. İşte gama ışıması yayan Fermi baloncukları içinde bu tarz daha büyük ölçekli birkaç önerilmiş model elimizde bulunmakta. Bakın, aslında o bölge hakkında ilk veriler geldiğinde fizikçiler bu işin karanlık madde tarafından yönetildiğini düşündü. Çünkü karanlık madde evrendeki maddenin yüzde seksenini oluştururken galaksimiz özelinde de merkezde ciddi miktarda karanlık maddenin var olduğunu düşünüyoruz. Ki prensipte karanlık maddeler birbiriyle etkileşime girip birbirini yok edebilir ve nihayetinde gözlemlediğimiz ekstra radyasyonları pekala açıklayabilir. Ancak karanlık madde modeli daha çok pusvari bir bölgeden ışıma gelmesini öngörürken Fermi baloncuklarının geometrisi tespit edildikçe karanlık madde modeli de rafa kalktı. Çünkü girişte de bahsettiğim gibi yüksek enerjili ışımalar galaksi diskinin üstünde ve altında simetrik bir şekilde yirmi beş bin ışık yılı boyunca uzanan keskin kenarları olan garip, devasa, kavisli yapılardan geliyordu. Dolayısıyla bilim insanları da daha çok patlayıcı modellere yöneldi. E tahmin edersiniz söz konusu galaksi merkezi civarındaki bir patlamaysa en büyük şüpheli Samanyolu galaksisinin merkezinde bulunan Sagittarius A adlı süper kütleli kara deliktir. Şöyle anlatayım. Galaksimizin merkezindeki süper kütleli kara delik ağırlığı dört milyon güneşe tekabül eden bir devdir ve bu dev birkaç milyon yıl önce on bin güneş kütlesindeki materyali kendisine doğru çekti. E düşünsenize, tamam kendisine doğru çektiği gaz, toz, plazma artık ne varsa belli oranda onun oluyufkunun içine girer. Ama parçacıkların küçük bir kısmı kara deliğin içine düşmek yerine ışık hızına yakın bir hıza ulaşıp hem kara deliğin etrafında bir birikim diski oluşturabilir hem de kara deliğin dönme ekseni boyunca belki de yüz bin yıl sürecek iki tane dar jet halinde yayılabilir. Ki bu jetler evrendeki en hızlı hareket eden parçacıkların yani kozmik ışınların kaynağıdır. Ayrıca kozmosun birçok yerinde gözlemleyebildiğimiz bu özelliklere sahip süper kütleli kara deliklere aktif galaktik çekirdek adı verilir. Hatta bu kara delikler genelde öylesine güçlü ışımalar yapar ki galaksinin geri kalanından çok daha parlak bir hal alabilir. İşte Samanyolumuzun merkezindeki kara deliğinde zamanında böyle bir evreden geçtiğini düşündüğümüz için onun jetleri de galaktik düzlemin üstünde ve altında enerjik materyal biriktirmiş olabilir.
Fermi baloncuklarına alternatif bir modelse yıldız oluşumunu ve onların ölümünü, yani süpernova patlamalarını baz alıyor. Tabii normalde evrenin farklı farklı yerlerinde her an yıldızlar doğar ve ölür. Buna aşinayız. Ama bazı galaksilerde yıldız sayısında patlamalar yaşanır ki bunlara yıldız patlama galaksisi denir. Örneğin Samanyolu galaksisinde yılda üç güneş kütlesi kadarlık bir yıldız doğumu oranı olsa da bazı galaksilerde bu oran yılda yüz güneş kütlesine, hatta daha fazlasına ulaşır. Yeni doğan yıldızlar da daha çok galaktik merkeze yakın yerlerde gerçekleşir. Çünkü oralar daha yoğun. Ve işte birkaç yüz veya onlarca milyon yıl sürebilen bu aşırı fazla sayıda yıldız doğumu ve ölümü güçlü fırtınalarla yine Fermi baloncuklarına benzer şeyi üretebilir. Fakat az önce de dediğim gibi Samanyolu şu an için bir yıldız patlaması galaksisi değil, yakın gelecekte de olmayacak. Ama geçmişte milyarlarca yıl önce galaksimizin de böyle bir dönemden geçtiğine dair yeni gözlemler yapıldı. yüzde yüz yaşandı diyebilir miyiz? Hayır. Peki milyarlarca yıl önceki olay sonucu ortaya çıkan Fermi baloncuklarından gelen gama ışınlarını mı gözlemliyoruz? Muhtemelen yine hayır. Ama eğer henüz bilmediğimiz bir nedenden dolayı galaksimizin merkezi civarında haddinden fazla yıldız oluşumu ve ölümü gerçekleştiyse bu modelde Fermi baloncuklarını açıklayabilir. Gerçi tam bu noktada şunu iddia edebilirsiniz. Meydana gelip gelmediğini bilmediğin bir olay üzerinden bir model öneriyorsun. E bu bir spekülasyon değil midir? Pek spekülasyon sayılmaz. Çünkü hem aktif galaktik çekirdek modelini hem de yıldız formasyonu ve onların ölüm modelini destekleyen gözlemler var. Bakın on küsür yıldır aktif galaktik çekirdek modelini destekleyen veriler elde ettik. Ancak birinci problem şu, verilerin istatistiksel kalitesi henüz öyle çok iyi değil. İkincisi, evet astronomlar süper kütleli kara deliklerin jetlerinden gelen ışımaları daha önce gözlemledi. Ve bu ışımalar biraz daha dar diye sıfatlandırabileceğimiz bir bacadan çıkıyor. Oysa bazı fizikçiler yaptıkları hesaplamalar sonucunda Fermi baloncuklarının daha geniş bir bölgeden gelmesi gerektiğini iddia etti. Bir diğer ikilem de şu, balonların içindeki parçacıkların hızı analiz edildiğinde onların aktif galaktik çekirdek modelini destekleyecek kadar hızlı hareket ettiği tespit edildi. Saatte milyonlarca kilometre hızla. Fakat o parçacıkların kimyasal yapısı incelendiğinde bu sefer de o dev balonların içerisinde ciddi miktarda ağır element olduğu anlaşıldı. E, ağır element formasyonu daha çok süpernova patlamalarıyla ilişkilidir, yani yıldız ölümleriyle. Dolayısıyla iki model hala birbiriyle rekabet halinde. Peki böyle çelişkili durumlarda ne yapmalısınız? Tabii ki elektromanyetik spektrumun diğer ışımalarından da gözlemler ki zaten yapıldı da. Fermi baloncukları uzaysal açıdan aynı zamanda mikrodalga ve görünür bölgedeki ışımalarla da kesişirken o bölge X-ray'de tarandığında balonların her birinin boyu neredeyse iki katına çıkarak kırk beş elli bin ışık yılına ulaşıyor. Yani X-ray'de ikisi toplamda galaksimiz ile hemen hemen aynı uzunlukta diyebiliriz. Gerçi X-ray baloncukları ile Fermi baloncukları aynı kaynaktan mı çıkma henüz tam bilmiyoruz. Ama özellikle aktif galaktik çekirdekli modeller her ikisini de açıklayabilecek cinsten. Yani uzun lafın kısası Fermi baloncukları gizemini hala koruyor. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.